Eyyüzü billahi minneşeydanirracim Bismillahirrahmanirrahim İnne enzelnahu fi leyleti li Ve ma edrake ma leyletül kadri Leyletül kadri hayrun min fi şehrim Tenezzelül melaiketü ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim Selamun hiye hatta matle'ili fecrim Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'e nasrullah ve lifet ve ra'ayten nase yedhulune fi dinillah yeface. hamdi rabbike ve estağfiri innehu kâne tevvâbâ. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti ammâ yesifun ve selamun alel murselini. Velhamdülillahi Rabbil alemin tekabbel minne ve şfi mervezzanem ve erham bi hürmetilim Fatiha